Seçtim tamam.
Sen Raze'e mi aç- alışıyorsun artık? Killjoy'u bıraktın mı?
Yo, rekabette falan şey oynuyorum yine. Sage falan oynuyorum. Bunlar çok önden giriyorlar ya. Ben de hep arkadan girmeye alışmışım sağlamaya. Bunlar girip ölüyor falan. İçin ben oynayamıyorum çok fazla. Bir de Raze'in Q'sunu atamıyorum.
Anladım ki.
Spike'da falan bunu entry oynuyorum.
Eniştem ne abi? Girmiyor mu artık senin hesabı?
Girmiyor pek ya. <gasps> Bir dakika, yanlış yer. <laughs> Bir dakika, kapatıyorum.
Spike'a hücum.
<laughs> Cidden mi?
Aferin.